Canlar, ciğerler. Tekrar yeni bir videoda karşınızdayım. Bu video sizlerin de çok talep ettiği iPhone dokuz S E iki diye de adlandırabilirsiniz. Ben iPhone dokuz olarak bu video boyunca ismini almaya devam edeceğim. Siz de S E iki diye aklınızın bir köşesine yazın diğer bir ismiyle. iPhone dokuz merakla bekleniliyor fakat koronavirüs sebebiyle bir türlü çıkışı ve üretimine seri bir şekilde devam edilemedi. Son birkaç söylentilerde üretimine hızlı bir şekilde devam edildiği, biliyorsunuz büyük fabrikalara Çin tarafında Apple'ın. Koronavirüs Çin'de artık kontrol altına alındığı için fabrikalar tam teşekküllü olarak yoğun bir çalışmayla telefonların üretimine geçtiği söyleniliyor şu aşamada. Tahminler de ben de sanıyorum ki Nisan ayı içerisinde, Nisan'ın ilk yarısında telefonun tanıtımı yapılacağı yönünde. Haziran'daki etkinliğe sarkar mı veya Eylül'deki iki bin yirmi Eylül'deki yeni iPhone'larla birlikte mi tanıtılır? Fakat sızıntılar Nisan ayında bir etkinlikle bu telefonun duyurulacağı yönünde. nine to five Mac'te çıkan habere göre, iOS on dördün içerisindeki çıkan koda göre iPhone dokuz Plus'ın da bizlere getirileceği öngörülüyor. Aslında tek bir telefon beklerken bir de Plus versiyonunun olması şahsen ben kendi fikrimi söyleyeyim, benim açımdan gayet olumlu. Ben artık çünkü çok ufak telefon kullanamıyorum. dört nokta yedi inç bana kesinlikle küçük gelecektir. Şahsen büyük olarak hem de geçmiş kasalara yönelik, e, sekiz sekiz Plus kasasında bir dokuz Plus benim hoşuma gider. Yapılan sızıntılara göre fiyatlar ise arkadaşlar S E ikinin yani iPhone dokuzun üç yüz doksan dokuz dolar, dokuz Plus'ın da dört yüz doksan dokuz dolar olacağı söyleniyor. Yani biraz fiyatlar hani baz halde alırsak altı nokta dörtten hesapladık mesela. Plus serisi büyük ihtimalle üç bin iki yüz lira bandında falan, altı nokta dört olarak alıyorum şu an doları. Plus serisi üç bin iki yüz lira bandında olacak. Tabii ki buna vergiler vesaire vesaire birçok vergi olduğu için telefon beş bin liraya kadar çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Sıfır bir cihaz beş bin lira bandında, gayet güncel bir chipsete sahip olacak. Plus serisinin dört G B'a kadar bir RAM olacağı söyleniyor. Onun yanı sıra Full H D bir panel. Tabii ki bunlar L C D ile gelecek. Touch I D olacak. Daha iyileştirilmiş bir batarya performansı. Bu aşamada iPhone sekiz ve X, hatta X R, belki on bire bile kesik atabilecek bir telefon segmentasyonu olacak. Biraz da özelliklerinden bahsedecek olursak arkadaşlar, iPhone dokuz dört nokta yedi inçlik L C D bir panelle karşımıza gelecek. iOS on üç chipseti ile birlikte yine bizlere sunulacak. Bunun yanında üç G B RAM ile geleceği yine kuvvetli söylentiler arasındaki büyük ihtimalle üç G B RAM de gelecektir bu telefonda. Ben de öyle tahmin ediyorum yoğun bir şekilde. iPhone sekizdeki üç aşağı beş yukarı bin sekiz yüz bin dokuz yüz miliamperlik bir batarya ile geleceğini de düşünüyorum ben. Tabii ki bin sekiz yüz bin dokuz yüz miliamper bir bataryaya sahip olması dört nokta yedi inç boyutunda o bataryaya sahip olması sizi endişelendirmesin.
A on üç chipsetiyle birlikte Apple'ın işlemcisi gerçekten çok az güç tüketimine sahip ve bu da aslında bizi bir günü rahatlıkla çıkartabileceğini sizlere söyleyebilirim. Telefonda Touch I D olacağı kuvvetli söylentiler arasında Face I D'ye kesinlikle ben de ihtimal vermiyorum. Ee, üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi de arkadaşlar olmayacak yine iPhone dokuzda, bilginiz olsun. Plus serisinde de yine beş buçuk inçlik Full H D bir e, ekranda karşımıza gelecek. Onda da yaklaşık bir iki bin yedi yüz, iki bin altı yüz, iki bin sekiz yüz miliamper arasında bir batarya bekliyorum. Tabii ki de dediğim gibi güncel chipset kullanacağı için enerji anlamında kesinlikle yedi Plus, sekiz Plus arasındaki telefonlara göre kat kat daha enerji tasarrufu sağlayabilecek bir chipset arkadaşlar. Enerji tüketiminde çok insaflı ve çok, e, titiz, çok pinti davranacağını söyleyebilirim. Sakın bu oranlar gözünüzü korkutmasın. iPhone'un, özellikle Apple'ın hem işletim sistemiyle birlikte hem işlemci verimliliği gerçekten mükemmel çalıştığını söyleyebilirim. Diğer tarafta bakıyorsunuz beş bin iki yüz, beş bin miliamper, dört bin beş yüz miliamperlik telefonlar var. iPhone'da iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz miliamperlik bir batarya var. İkisi de en nihayetinde gün sonuna kadar dayanabiliyor. Burada aslında biz Apple'ın işletim sistemiyle birlikte, iOS'la birlikte yazılım ile kombine halinde nasıl bir verimlilik sağlayabiliyor bu ekosistem içerisinde, bunu da çok net görüyoruz arkadaşlar. Bu konuda batarya konusunda bir günü çıkartır mı çıkartırmaz mı konusunda benim hiçbir şüphem yok. Rahatlıkla her iki cihazda taptaze cihazlar olması sebebiyle A on üçün de vermiş olduğu güç ve kudretle çok rahat bir şekilde arkadaşlar bir günü hem dokuz hem dokuz Plus serisi çıkaracaktır arkadaşlar. Tahminimce bazı kaynaklarda otuz iki gigabayt başlangıç, bazılarında altmış dört olarak başlangıç seviyesinde telefonların karşımıza depolama birimi olarak karşımıza çıkacağı söyleniyor. Fakat ben artık otuz ikiye çok ihtimal vermiyorum açıkçası ama Apple mı bu yapar mı yapar. Daha çok paylaşılan sızıntılara göre altmış dört gigabayt başlangıç depolama birimi olarak karşımıza çıkacak. altmış dört ve yüz yirmi sekiz olarak devam edecek bu. Bence altmış dört olarak gelmesi çok çok daha iyi olacaktır bizler için. Kesinlikle otuz iki gigabayt ve altı artık günümüzde oyunlarda, depolama alanlarında, fotoğraf kalitelerinde, video kalitelerinde özellikle dört K tarafında yetersiz gelmeye başlıyor arkadaşlar. altmış dört geleceğini düşünüyorum. Umarım altmış dört başlangıç ile karşımıza satışa sunulur bu telefon. Aslında tasarım olarak her iki telefon da sekiz ve sekiz Plus'ın devamı gibi görülecek ama içinde gerçekten tamamen on bir serisinden alınma bir chipsetle ufak tefek rötuşla, tabii ki tamamen özellikleri on bir serisinden alınacağını söylemiyorum. Çünkü büyük ihtimalle bunda geniş açılı lens vesaire herhangi bir şey olmayacaktır. Sadece on bir serisinin A on üç chipset yonga setini kullanacaklar bu konuda. Ama tabii ki bunun olması bile bu telefonlarda Birebir yeterli olacaktır arkadaşlar. Diğerleri gelmese de olur. Diğerleri de on birden, X'ten, X S'ten alınma olsa da olur. Onda bir sıkıntı olmaz. Az önce de bahsettiğim gibi enerji verimliliği konusunda mükemmel bir performans sergileyecektir. Büyük ihtimalle de Geekbench'lerde, sentetik testlerde sonuçlarında telefon belki on bir ailesinin bile üstüne çıkabilir. Hatta onları zorlayabileceğini düşünüyorum. Özellikle Plus serisinde dört gigabayt bir RAM ile geleceği söyleniyor Plus serisinin de. dört gigabayt RAM de şu an iPhone on bir Pro Max'te de dört gigabayt bir RAM bellek kapasitesi var. Böyle gelirse eğer tadından yenmeyecektir iPhone dokuz Plus'ta. Arkadaşlar toparlayacak olursak, çok aciliyetiniz yoksa telefon almak için telefon alacaksınızdır. Evet, ama çok aciliyetiniz yoksa telefon değiştirmeye hevesiniz var. Telefon değiştirmek için yeni çıkan telefonları bekliyorsunuz. Okey. Çok çok acil elzem bir durumunuz yoksa arkadaşlar dokuz S E ikinin çıkacağı ve tanıtılacağı günü mutlaka bekleyin. Öncelikle bir ülkemizdeki fiyat bandına bir bakalım. Tamamen kesinleşip çıktıktan sonra yine ayrı bir video çekeriz. Alalım mı almayalım mı diye bunun tartışmasını yaparız. beş bin lira bandında olsa bu telefon alınır mı? Şu anki amiral gemi veya orta üst segment telefonlara baktığımızda alınır mı diye soracak olursanız, bu telefon büyük ihtimalle birçok Android kanadındaki amiral gemilere de güzel bir kafa çakacaktır. Hep A on üç çip setinden, Yonga setinden bahsediyorum ama gerçekten mükemmel bir iş çıkartıyor. Bunu göreceksiniz siz de. Tabii ki kamera performansı veya batarya hacminin düşük olması, kamerasının işte tek kamera mı kaldı, hala çift kamera mı kaldı? Buralar tartışılır, o ayrı bir konu. Burada Yonga setinin ve telefonun asıl beyin mekanizması dediğimiz alanlarda çok fazla yeterli olması gerçekten diğer Android gemilere bence tokat atacaktır. Sentetik testlerde de bunu göreceğiz. Telefon tanıtıldığı zaman da arkadaşlar hep birlikte alıp inceleyip bunun yorumlamasını zaten yapacağız. Ama benim kesinlikle kararım bu telefon çıktığında birçok amiral gemiyi tokatlayacaktır. Burada altını tekrar koyu bir e, kalem olsaydı çizerdim ama altını çiziyorum arkadaşlar. Bekleyelim, görelim. beş bin lira, dört bin beş yüz lira, beş bin lira, beş bin beş yüz lira bu fiyat bandında bir birikiminiz var ve aceleniz yoksa bence bekleyin derim. En azından Nisan'ı bir görelim. Bu virüs salgını durursa ve bu telefon gerçekten tanıtılırsa, çünkü çok kuvvetli bir şekilde sızıntılar yapılmaya başlandı. Büyük ihtimal bu telefon gelecektir. Çok büyük aksilik çıkmazsa Nisan ayında tanıtılacaktır. Geçtiğimiz konferansta tanıtılacaktı. Yeni işte iPad Pro ve MacBook Air ile birlikte tanıtılacaktı ama büyük ihtimalle Çin'deki virüslerin salgından ötürü üretim bandında bir takım sıkıntılar meydana geldi. Biraz geriye çektiler ama şu an durum gayet düzeldi ve bütün yoğunluğunu iPhone dokuz ve dokuz Plus üzerine fabrikanın çalıştığı bilgisi tarafımıza geliyor. Nisan ayının İlk yarısında bunun tanıtılacağı söylentileri kuvvetli. Bakalım bir görelim. Biraz daha sabredin. Biraz daha bekleyin. Elinizde beş bin, beş bin beş yüz lira gibi bir e, birikim varsa bu telefonun çıkmasını kesinlikle bekleyin derim arkadaşlar. Çünkü birçok Android kanadında ve Apple'ın kendi içerisindeki segmentteki telefonlara güzel bir böyle kafa atacaktır. Ben buna kesinlikle inanıyorum. Güzel, fazlasıyla verimli ve fiyat performans ürünü olacağını söylüyorum. Buradaki fiyat tabii ki tartışılır. beş bin lira çok ülkemiz için özellikle düşük bir fiyat değil. Fakat o fiyat tarafında özellikle işte ne bileyim Xiaomi Mi Note on var, Mi Note on Pro var. Baktığınız zaman beş bin lira, beş bin beş yüz lira bandında. O telefona o parayı vereceğime iPhone dokuz, dokuz Plus'ı bekler miyim? Ben olsam beklerdim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz, takip ediyorsunuz siz de teknoloji dünyasını diye tahmin ediyorum. Apple'ın uzun ömürlülüğü diğer Android cihazlara göre çok daha fazla. Bugün bir bakın Note dokuza, Note sekize vesaire. Telefon artık emekliye ayrılacak kıvama gelmiştir. Ama bir dört yıl önceki telefona bakın, yedi, yedi Plus serisine halen ilk günkü gibi hiçbir takılma, aksama, sıkıntı çıkarmadan, e, gayet akıcı bir şekilde oyunları, programları kaldırabilmekte, render alabilmekte. Tek sıkıntısı ve geride kalan tarafı o telefonların batarya ve kamera performansı, bu kadar arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Biraz daha ben yerinizde olsam, çok çok aciliyetiniz yoksa, kenarda da ufak bir birikiminiz varsa bu telefonların S E iki veya iPhone dokuz, dokuz Plus'ın çıkmasını bekleyin derim arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayalım. Sizlere de bu konuyu sordum, özellikle iPhone dokuz hakkında video çekelim mi, S E iki hakkında video çekelim mi diye anketlere de bayağı bir katılım gösterdiniz. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Sizler için bu videoyu çekme kararı aldım arkadaşlar. Umarım kafanızdaki birkaç soru işaretini bu video içerisinde giderebilmişimdir. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenip aklınıza takılan soruları da yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.